İsrail Ulaştırma Bakanlığı'ndan bir heyetin önümüzdeki günlerde Güney Kıbrıs'a giderek orada bir liman satın almanın yöntemlerini ve hangi liman, çünkü İsrail şunu düşünüyor. İsrail yetkililer Güney Kıbrıs'taki Rum yetkilileriyle bunu görüşüyorlar. Önümüzdeki dönem için İsrail kesenin ağzını açtı ve bu limana yaklaşık 150 milyon dolar bir yatırım yapmayı amaçlıyor, planlıyor.
Savaş Avrupa'ya yayılırsa suçlu Rusya olur ama eğer zayıf olmaya karar verirsek, bugün karşılık vermeye karar verirsek bu zaten yenilgiyi seçmek olur. Ben bunun olmasını istemiyorum. Güçlü şekilde Rusya'nın başlattığı savaşa karşı duracağız.
İçinde bulunduğumuz konjonktürden ya daha büyük bir savaşa ya daha büyük bir barışa gideceğiz.
Seçim sürecine girdik. Doğal olarak Türk basını bizim elimizde olmadığı için dünyada neler olacağını maalesef anlatan pek çıkmıyor. Varsa yoksa seçim. Ama öyle günler geliyor ki o seçimi de unutacağız. Çünkü yaşadığımız olayların tamamını sağ olsun stüdyo ekibimizdeki arkadaşlarımız, hocaları hepsi yakından takip ediyor. Tespitleri, öngörülerin hepsi doğru çıkıyor. Zaten çıkmak zorunda. Bir de tarihi gerçekler var. Bu konuda da ben destek veriyorum. Değerli kardeşlerim, bizim amacımız sadece YouTube'da 3-5 tane video yaparak ilgiyi çekmek falan da değil. Bir tane amacımız var. O da asırlardır planlarını yürüttükleri ve tarihi maalesef ki 2023'te başlamak kaydıyla büyük bir savaşa, yapay kıtlığa ve topyekün bir kaosa insanlarımızı hazırlamak. Anlattıklarımızı umuyorum ki hiç kimse unutup geçmiyordur. Bugünü okumak için resmin öncesine bakmak lazım. Şöyle ki, hastalık süreci başladığında ve bittiğinde herkes rahat bir nefes alacağını zannediyordu. Özellikle 2022 senesinde. Artık hastalık bitiyor, dünya genelinde sönümleniyor denilirken birdenbire bir şeyler oldu. O da şuydu. Bugüne kadar hep diplomatik ağızla tanıdığımız, biriyle çatışmadan önce oturup konuşan, bir devlet aklıyla hareket eden Putin birdenbire savaşçı kesildi. Durup dururken gitti Ukrayna'ya saldırdı. Türkiye var gücüyle devlet aklını kullanarak, bölgede kuvvetini kullanarak bunu durdurmaya kalktı. Bu savaş başladığı zaman Avrupa'nın, Afrika'nın en büyük gıda tedarikçisi, buğday tedarikçisi Rusya ve Ukrayna'nın olduğunu biliyoruz. Buradan da bir gıda krizi çıkartmak üzereydi ve Türkiye bunu tahıl koridoruyla frenledi. Hem Rusya'yı hem Ukrayna'yı masaya oturtarak Dünyada bir ilki başarmış oldu. Ama sadece bu savaşın bir ayağını tamir etmiş oldu. Hatırlarsanız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu o dönem Dışişleri Bakanı'ydı ve bir televizyon röportajında açık açık şunu söylemişti. Biz savaşın bitmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Fakat birileri bu savaşın bitmesini istemiyor. Yani üstü kapalı, sizlere 4 senedir anlattığımız malum yapı bu savaşın devam etmesini istiyordu. Ve şu anda da öyle oluyor. Ama başka bir şey daha oldu. Farkındaysanız her şey arka arkaya gelmeye başladı. Malum düğmeye basıldı ve sıralı bir şekilde bu olayları yaşamaya başladık. Dünya Rusya-Ukrayna savaşının ekonomik yaralarını kapatmaya çalışırken 7 Ekim'de başka bir şey oldu. Bu sefer İsrail Gazze'ye saldırdı. Aslında bu olay yolun sonuna gelindiğinin resmi tablosuydu ve Sayın Hakan Fidan çıkıp bu açıklamayı yaptı.
İçinde bulunduğumuz konjonktürden ya daha büyük bir savaşa ya daha büyük bir barışa gideceğiz.
Ne kadar açık değil mi? Çünkü devlet aklı bizim size 4 sene önce anlattıklarımızın bin fazlasını biliyordu. Neredeyse bir asır öncesinden bugünlerin hazırlığına başlanmıştı. 2002'de düğmeye basmış ve ilk oynadığı yer savunma sanayi olmuştu. Neden? Çünkü bu işin sonunda bütün kartlar açıldıktan sonra o malum yapının yapacağı son şey bütün dünyayı birbirine sokabilmek. Yani istediği mutlak bir kaos. O ortam içerisinden bir düzen çıkartıp dünyayı tek elden yönetme ve dünya nüfusunu azaltma girişimi olacak. Çünkü onların iddiasına göre dünya nüfusu 8 milyar olmamalı. 500 milyonun altında tutulmalı. Gazze'de yaşadığımız olaylara baktığımızda nasıl bir inanca sahip olduklarını, çoluk çocuk bebek demeden hayatlarını ellerinden aldıklarına baktığımızda bu söylediğimizi, yani 8 milyar dünya nüfusunu 500 milyona indirmeyi denerler mi, denemezler mi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi aklınıza şu soru gelecek. Hocam iyi güzel de 3-5 tane çatışmayla 7,5 milyar insanı nasıl ortadan kaldıracaklar? O zaman şöyle cevap verelim. Kardeş kanalımız Gerçekler TV ile beraber seri şeklinde hazırladığımız videoları biliyorsunuz ve orada sık sık bir isimden bahsediyorduk. O da rahmetli Barış Manço'ydu. Bir müzisyenden, bir şarkıcıdan çok çok öte derin bir kişilik olduğunu hep vurguladık. Şarkılarla, şiirlerle aslında gelecekte nelerin olabileceğini sürekli anlatıyordu. Bir şarkıcının ya da müzisyenin bu kadar şeyi bilip de anlatmasının normal olmadığını Osmanlı tarihine baktığımızda da görürsünüz. Çünkü birçok sır ve şifreler insanlarımıza duyurulurken o dönemde de musiki kullanılırdı. Notalar kullanılırdı. Bu tabi insanlara derken herkes değil.
Türkiye'de, Fransa'da, İngiltere, Avrupa'da, Amerika'da ve birçok devlette yaşayan görevlendirilmiş, yani görev verilmişlere harekete geçin mesajları da diyebiliriz. Yani şimdi kimse çıkıp da şunu diyemez. Devletin sır katibi olarak düşünülen rahmetli Barış Manço'nun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında yer alması, Sayın Devlet Bahçeli ile içli dışlı olması ve 1970'li yıllarda defalarca size dinlettiğimiz şu parçayı yapmış olmasının neresi normal? Dinlemeyenler için kısa ve hayati önem taşıyan şu kesitini dinletelim.
Ce sera le temps où chacun tremblera, ce sera le temps où chacun se souviendra. Il arrivera. Alors tous les hommes et les femmes de tous les pays fermeront leurs portes et se sauveront dans leurs abris.
Şifreleri gördünüz değil mi? Kadın erkek herkes sığınaklara saklanacak. O anı gördüklerinde herkesin gözleri yuvasından fırlayacak ve o gelecek diyor. Şimdi sığınaklara niye saklanırsınız? Ve bunu 1970'li senelerde söylüyorsunuz. Yine işin en ilginç tarafı bu parçayı Türkiye'de bilen neredeyse yok gibi diyebiliriz. Parçayı Fransızca yazıyor ve söylüyor. Sadece Fransa'da dinlenmiş bir parça ve Barış Manço'nun 4-5 dili ana dili gibi bildiğini de belirtmiş olalım. Hemen bugüne bir atıf yapalım. Gazze karışırken, Ukrayna tarafı karışırken bir anda Macron çıkıyor, biz Rusya'ya karşılık vermeliyiz diye açıklama yapıyor. Eğer karşılık vermezsek yok oluruz diyor. Ve aynı anda bütün Avrupa silahlanmaya ayırdıkları bütçeyi 5 katına çıkartıyor. NATO tarihinin en büyük tatbikatını şu anda gerçekleştiriyor. Ve karşılığında da Putin çıkıyor, Rusya nükleer savaşa hazırdır. En ufak bir tehditte kullanmaktan çekinmeyeceğiz diyor. Bağlantıyı tam olarak kuramayanlar için bir daha tekrar edeyim. Rahmetli Barış Manço az evvelki şarkısında ne diyor? Sığınaklara saklanacaklar ve o gelecek. Bu parçayı Fransızca söylüyor. Bugün Fransa'nın başındaki adam Avrupa olarak savaşa girelim diyor. Putin de karşılık olarak nükleer kullanırız diyor. İşte puzzle'ın parçaları yerine oturuyor. Farkındaysanız sadece şarkıda değil, Türkçe olarak yayınladığı Kayaların Oğlu şiirinde de 2023'ün ılık bir Ekim sabahından bahsetmiştim. Ve 2023 Ekim ayında Gazze Savaşı başladı. Ama onunla beraber millete anlatılmayan başka şeyler de oldu. Bunu ilerleyen günlerde ben size açık açık anlatacağım. Şimdi bunların hepsi tesadüf mü? Rahmetli Barış Manço 50 yıl önce bugünleri nasıl da bilebilirdi?
Elbette ki bu safi bireysel olarak bilemesi imkansız. Bunu bir devlet aklının bazı uyuyan Türk hücrelerini uyandırdığını düşünüyoruz. Ki zaten 80'li senelerde bugün savunma sanayinin başında olan profesörlerin, bilim adamları nasıl da yurt dışına gönderilerek girilmez denilen üniversitelere, bilim üslerine girip bugün ihtiyacımız olan askeri teknolojileri elde ettiklerini sizlere eski videolarımda seri olarak anlattım. Kısaca şu anda yeni bir büyük olayı üzülerek söylüyorum ki bekliyoruz. Ve bu olay gerek Gazze'nin üstünü örtecek, İsrail orada hedeflerine ulaşabilmek için akla ziyan şeyler yapacak ki bunun başında Mescid-i Aksa'yı yıkmayı denemesi de olabilir. Ama ana hedef bütün dünyayı, Avrupa'yı, Türkiye'yi tam anlamıyla kapsadığı bir coğrafyada yeni bir kaosa sokmanın peşindeler. Maalesef ki onlar bunu yaparken başı İsrail çekecek ve Müslüman görünen Arap devletlerinin tamamı İran ve Mısır'da dahil olmak üzere bu kaosa resmen yardım edecekler. Savaşmak istemiyorum diyen bir devlet bile bu savaşın içine çekilecek. Elimizde en büyük uçak gemisi diye kullandığımız Kıbrıs'ta bile bugün güney kısmında liman satın alarak tam bir abluka altına almaya çalışacaklar. Putin'in ise ne yapacağı tam olarak bir muamma. Yapı itibariyle küresel yapıya hizmet ettiğini başından beri düşünüyorum. Ola ki bir nükleer savaşta başlatırsa zaten bu onaylanmış olacak. Buna göre değerli kardeşlerim, başta yapacakları yatırımları, kenarda tutacakları yedek akçelerine çok dikkat etsinler. Olası böyle bir durumda lazım olan tek şey para ve gıdadır. Devlet ne mi yapacak diye sorarsanız da işte rahmetli Barış Manço'nun şifrelerini az evvel tekrar hatırlattım. 50 sene önceden bugünleri bilen devlet aklı sizce bugün için gerekli hazırlıkları yapmamış mıdır? Türk devlet aklını kimse hafife almasın ve emin olun küresel yapının oyununu bozacak, onu yerle bir edecek tek devlet yine Türkiye'dir ve Türklerdir. Tarihte bu onlarca defa gerçekleşti. Ama bu seferki en büyüğü olacak. Bunu kimse unutmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.